Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir tane video atmak istedim. Meraklı meraklı bakıyorlar. Nasıl alıştı artık. Kamerayı gördüm, hemen bütün ikileri attılar. Mandalina'yı sevdiler. Daha önceden vermemiştim. Saat iki otuzda canlı dersim var. O yüzden erkenden bir çekeyim dedim. Ne yapıyor acaba? Daha önce hiç yapmamıştı böyle bir şey. Hadi Snowy gir. Snowy de bu yemliği kullanıyor. Önceden ananas hiç yem yemesine izin vermiyordu yani. Snowy böyle çok bir şey yemiyordu yani, daha doğrusu ananas ona yedirtmiyordu. Şimdi ise anlaştılar işte, ne olduysa oldu yani. Snowy. Hayır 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 hayır, kavga, kavga etmeyin. Snowy korkma, alışacaksın bak, ananas alıştı artık. Ananas da yuvalıkta. Çok tatlı oluyor yuvalıktayken. Hadi Snowy sen de görüşürüz de bir cücük öt. Korktu. Ananas da orada duruyor işte. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.